Yani bakın e, Özel Kuvvetler Komutanlığı içinde, M A K içinde istihbarat yapan birisi. Yani e, Türkiye'de bir aydın öldürülecek. Diyelim ki öldürüldükten sonra duymadı. E, öldürül-, öldürülmeden önce de e, hani Bergama'dan tutun Fethullahçılara kadar çok e, öne çıkan bir aydındı Hablemitoğlu. Söyledikleri Cumhuriyet'in temelleriyle ilgili şeylerdi ve hani Kemalist bir subayın, o iddiada olduğu için söylüyorum, Kemalist bir subayın bunu bilmemesi mümkün mü? Yani bilmiyorsa istifa etmesi gerekir.
Evet.
Bırakın e, hani istihbaratla uğraşan birini, e, Türkiye'nin hani e, çok önemli bir e, rejim sorunu olarak yaşamaya başladığı Gülen davası, Fethullah